Bayramlığım da çok güzel oldu. Birazdan bütün şekerleri ve paraları toplayacağım.
Ben giyindim, hadi gidelim para toplayalım, şeker toplayalım.
Bakayım. Oo, çok havalı olmuşsun Musa. Kesin bize milyon tane para verirler ya. Ben de böyle taç taktım, belki bana gerçekten para verirler diye.
Evet.
Mahallede zengin insanlar oturuyor ama biraz cimriler, İnşallah verirler ya. Neyse gel bakalım gidelim. Bak şu evde çok zengin bir abi oturuyor. Bakalım inşallah tatile gitmemişse. Hep tatile gidiyor.
Evet.
Bakalım. İyi bayramlar. Din don din don din don. Yok, kapıyı açmıyor. Bakayım evinde olsa burada korumaları da olurdu ya. Gel gel Musa gidelim. Şuradaki teyze de birazcık zengin. Kesin o verir ya.
Evet ya, verir. Zaten çok gıdıklar.
Evet çok gıcıklar ya. Neyse. Din don din don.
Ay hoş geldiniz çocuklar.
Hoş geldik hoş geldik. Ver elini öpeyim. Muah! İyi, eli de leş gibi kokuyor. Kesin kurbanlık kesti.
Al sana çikolata.
Çikolata. He?
Al sana da bu.
Aa, çikolata ne güzelmiş en azından. Neyse. Para?
Siz ne diyorsunuz? Biz küçükken bize 1 lira bile vermiyorlardı.
Tamam tamam, sus sus Musa, yürü yürü, şimdi başlatır küçüklüğünü. Allah bu her zaman geliyor küçüklüğünü anlatıyor anlatıyor, akşam oluyor. Diyor yok ben okulda 100 alıyordum. Ya bana ne senin okulundan, yürü ya. Neyse çikolata güzelmiş en azından, markalı bir çikolataya benziyor. İnşallah kaçak çikolata değildir.
Bu donut da güzelmiş.
Tamam hadi bakalım. Bu ne? Bu abla da yani zengin, verir kesin verir. Fadile abla, Fadile abla.
Fadile abla, Fadile abla.
Bayramın kutlu olsun. Aha vallahi para getirdi. Fadile abla ver elini öpeyim. Mua.
Çocuklar şekerim yok. Al size 1 lira ikinize.
İkimize 1 lira. Ne? Sakız alamam ben bunda. Neyse.
Anne.
Neyse ver ver 1 lira. Dilenciye veririz. Musa bu ne 1 lira? Neyse abla sen kapıyı kapat Allah aşkına, boşu boşuna öptük elini ya. Yürü.
Evet ya, şuna bir tekme atayım.
Tamam gel gel, büyükler sonuçta saygılı olmalıyız, yürü. Aha vallahi bu milyonerdir, kesin bize bir 5 lira koyar cebimize.
Evet ya.
Milyoner abla din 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 don din. He bu bunun ikizi, şurada büyüklüğünü küçüklüğünü anlatan ablanın.
Gelin gelin çocuklar.
He geldik, eve mi gelelim?
Evet.
Gelin gelin çocuklar, şöyle evi süpürün. Biraz bana da yardım edin.
Evimi süpürelim. Ya abla ne evi süpürmesi, biz bayramlaşmaya geldik.
Tamam gelin elimi öpün, size 5 TL vereyim.
Oo tamam gel abla. O aldım 5 lira.
Siz de ne saygısızsınız. Biraz evimi süpürseydiniz.
Ya yak evini sen süpürürsün. Hadi Musa kaç, vallahi bu bize evi süpürecek.
Ay ay.
Gelin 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 gitmeyin.
Musa yürü yürü yürü. Vallahi ben bir tane daha buradan gidelim başka mahalleye ya. Musa gel biraz dolaşalım. Bak şuradaki nine de veriyor ama nine 1 lira veriyor ya. Boş ver, nineye gitmeyelim.
Evet ya.
O gün gittik biz zaten 1 lira verdi bize.
İşte çalıştırdı.
Evet işte çalıştırdı, bir de 1 lira verdi. Tarlaya da götürdü. Arkadaşlar o videoyu izlemediyseniz kanalımda var, izleyebilirsiniz. Hadi gidelim bakalım.
Evet ya.
Aha Musa orada bir ev daha var, oraya gidelim.
Evet.
Koş koş, valla bu evden güzel şeyler çıkar ya çok. Baksana havuzun üstünde ev yapmış.
Kesin korkunç bir şey.
Ay torunlarım, sonunda sizi buldum ya.
Aha ay nine geldi, kaç kaç.
Gelin gelin size et kestim, birlikte yiyelim ya. Torunlarım kurbanlık aldım, gelin. Gelin arabada gelin birlikte yiyelim.
Ay kurbanlık da almış, kesin eli iğrenç kokuyordu şimdi.
Elimi öptünüz mü siz?
Öptük öptük, sen fark etmedin.
Evet tamam tamam. Gel gene öp, sana bu sefer para vereceğim.
Para? Ha para verecekmişken öpelim. Bırak o eti de öpeyim, iğrenç kokuyor.
Al öp elimi.
<coughs> Allah'ım inşallah ölmem.
Musoş'um sen de öp. Musoş'um.
Hayır ben ölmek istemiyorum. Elin iğrenç kokuyor.
Allah Allah, sana para vermeyeyim mi?
Verme verme.
Musa gel gel, o bize 100 lira verir bu. Kurbanlık bile alacak parası varsa bize de alır. Gel gel.
Tamam ya of ya öpeyim.
Hadi hadi öp.
Zaten.
Öp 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 hadi. Al sana 25 kuruş.
Ha?
Al sana da 10 kuruş.
Ha? <laughs>
Hadi gelin yemeğimizi yiyelim torunlarım ya.
Nine sen git, biz başka yerlere gideceğiz.
Gel buraya gel.
Musa'yı da kucağıma alıp kaçmalıyım. Musa gel kucağıma. Oh kaç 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 valla. Nine git Allah rızası için ya. Vallahi Musa burası zengin birine benziyor. Zaten ninem de gidiyor. Gel bir girelim bakalım valla. Burayı ilk kez gördüm. Yeni taşınmış herhalde.
Evet.
Ha bakalım. Din don bin don din don din.
Geldim.
Oo çocuklar hoş geldiniz. Şekerler vereceğim size, paralar. Ama ilk önce içeri girmeniz lazım.
Gelelim içeri, hani nerede şeker? Hem buranın ışığı.
Hemen kapıyı kapatayım. Gel. Ha ha ha. Şimdi kapıyı kilitledim. Şimdi geçin odama.
Olamaz, korkuyorum Musa, yürü. O da hangi oda? <gasps> Musa bu ne? Kaçmamız lazım. Biz kaçacağız buradan, çekil.
Kaçamazsınız. Evet, şimdi korkuyor musunuz?
Aa tamam. Tamam, biz odada kalacağız. Musa çabuk gel. Bir fikrim var. İnşallah ninem daha gitmemiştir. Pencereyi açayım. Nine kurtar.
Evet, bizi kurtar.
Gel buraya.
Burada hayalet var.
Tamam. Ah, tamam tamam. Kaçacağım bir de tam oturacağım. Ne istiyorsun bizden? Oturacağız, dediğini yapacağız. Ya bizi bırak ya.
Ya asla kimse kurtarmayacak.
Ya neden bizden ne istiyorsun ya? Biz nereye geldik böyle, Bodrum'a getirdi bizi ya. Allah'ım.
Sizin son dakikanız.
İnşallah ninem bizi kurtarır. Nine inşallah sesimizi duymuştur. Musa kurtulacağız, merak etme.
10, 9.
Onlar benim torunlarımın sesiydi. Dur şuradan etlerimi alayım. Geberteceğim ulan sizi ya. Şimdi görürsünüz siz. Kim benim torunlarımı kaçırıyormuş? Gelin lan buraya. Kapıyı önce kaslı kollarımla kırmam lazım. Şimdi kırayım. Ay dur şu etleri koyayım. Ve ha etleri de alayım. Tamam. Neredeymiş bunlar?
Bırak bizi, bırak bizi.
Seslerini duydum. Kesin oradalardır. Şuraya saklanayım.
Ninemiz bizi yatağın altındaki bodruma koyduğunu bilecek, öğrenecek.
Ahan da buldum. Demek ki orada böyle şeyler dediğine göre şuraya sak. Torunum bana ipucu verdi bile. Şurada durayım, o hayaletin kafasına bu kurban kestiğim canım ineğimin etlerini fırlatacağım.
Aa!
Ha ha, geberttim şunun işini. Bir de üstünde zıplayayım. Oh oh mis gibi. Şimdi gideyim kurtarayım onları. Geldim torunlarım.
Yaşasın! Nine sen kurtaracağını biliyorduk. Hayalete ne oldu nine? Tamam tamam kaçalım da nine.
Kaçın kaçın. Etlerim çürüyecek sizin yüzünüzden.
Aa, hayalet kaçmış. Neyse gidelim nine, gidelim lütfen. <laughs> Oh.
Atlayın arabama.
Koş koş. Çok mutluyum.
Neyse ben birazcık şuraya oturayım. Burası daha keyifli. Yaşasın nine, sür gidelim. Ya yaşasın ya, kurtulduk.
Çocuklar, yeni ayakkabılarınız kirlenmesin valla.
Doğru söylüyor nine. Evet arkadaşlar, videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Bay bay.